Değerli dostlar, <clears throat> oruç ve oruç ayındayız, Kur'an ayındayız. Orucu ve Kur'an'ı mana itibariyle yaşadığımızda bu ayın feyzini ve bereketini anlarız. Yoksa sadece oruç ayıdır dediğimizde bir festival ayı olur. Nitekim oruçlar festivale dönüşüyor. Efendim, sahurda bunları yersin, iftarda bunları yersin, siniler, tavalar, güveçler atarsın, sıcak pideler alırsın, hayırlı iftarlar dersin, fakirleri çağırmayız da zenginleri çağırırsın, kurumsal bir iftar yemeği verir, fotoğraf çekersin, dünyaya yayarsın, işte böyle verdik verdik. Bakarsın ki yine o sofralarda gariban yok. Çünkü garibanın reklamı yok. Yani sen gelmişsin, gariban bir adamı çekmişsin videoya, kameraya, ben buna iftar verdim, kim itibar edecek? Ama falanca beyi, falanca ağayı, falanca paşayı, falanca müdürü çektiğin zaman sana bir katkı veriyor. Böylelikle biz orucun faizini, bereketini sadece şey yapıyoruz, reklamize ettiğimiz için çok fazla da bir şeyin faydasını göremiyoruz. Oysa oruç kısaca fakirin yerine girmektir. Yani ey fakir, sen bu çadırdan bir çık, ben bu çadırda bir gün kalacağım demektir. Hangimiz sıcak yatağımızı terk ederiz? Bir gün fakirin soğuk çadırında kalmak için kalmayız. Hangimiz deriz ki ya fakir, ben bugün tava yaptım, güveç yaptım. A kardeş bu sana, senin de bugün yaptığın bana. Demiyoruz. Yani aslında orucun böyle bir şeyi var, trampası, bir değişikliği var, bir güzelliği var, bir albenisi var, bir sempatisi var. Ama biz bunu çok fazla kavramıyoruz. Vereceğimiz 3 kuruş olsun, oruçlarımız, sülalemizin orucu kabul olsun. Efendime söyleyeyim, bütün bir sülalemiz cennete gitsin. Sayarız da böyle bir 5 lira verdiğim zaman bir 5 kişi cennete göndeririz. Bunları yaptığımız zaman inan ki işin hakikatine girmediğimiz bir daha ortaya koyulmuş olur. Yani orucun feyzi, bereketi bizim algılarımız, bizim düşüncelerimiz, bizim menfaatlerimiz doğrultusunda değil. Anlamamışız, hala anlamamışız. Kur'an'ı okuruz, Kur'an'ı anlamayız. Namazı kılarız, namazı anlamayız. Oruç tutarız, orucu anlamayız. Hacca gideriz, haccı anlamayız. Efendime söyleyeyim, yani İslam'ın içindeyiz ama inan ki hele hele İslam'ı anlamamışız. Adam umreye gitmiş veya umreye götürmüş hacıları, şeyleri, umrecileri. Ondan sonra bir grup da başka biri gitmiş, memlekete dönmüşler. Ula diyor, sen kaç sefer umre yaptırdın? Diyor, ben 13 sefer yaptırdım. Pa, biz seni geçmişiz. Biz 15 sefer yaptırdık. Abi iyi de sen turistik bir geziden başka bir şey yapmadın.
Bindin Arap'ın arabasına, bastın gittin işte ihram bölgesine, ihrama girdin, koştun geldin Kabe'nin etrafında tur attın, bir daha gittin, bir daha geldin. Ama neye gittin, neye geldin belli değil. Yani sen sadece orada spor yapmaya gitmişsin, geldiğinde de övünmek için. Biz çok büyük bir firmayız kardeşim. 13 sefer, 11 sefer işte biz umre yaptırdık. Çok övünüyoruz. Allah Resulü aleyhi ve sellem ömründe bir kere hac yapmış. Kabe'de doğan bir insan. Yani Kabe'nin içinde olmuş evet de. Neden bir kere yapmış? Şimdi millet diyecek ki Kabe'de doğmuş. Hani <coughs> bir sefer mi ziyaret etmiş? Yok. Hac farz olduktan sonra hani ki Medine'deydi. Öyle geldi bir kere hac yaptı. Bizim hacılarımız da hacla yarışıyor. Yani 5 yerine 10 giderim, 10 yerine giderim. Ondan sonra oturduğum bir yerde vallahi tam 7 sefer hacca gitmişim. Ha! Bu iyi bir etikettir. İyi bir etikettir. Adamın biri hacca gidip gelmiş. Adı Mehmet'miş. Hacca gidip geldikten sonra bir tanesi demiş, Mehmet demiş, hoş geldin, Allah kabul etsin. Demiş dur orada, Hacı Mehmet. Ulan demiş ben bu etiketi almak için tam 20 milyar para verdim. Yani 20 milyar para verdim, gittim hacca geldim, bana Hacı Mehmet deyin artık. Bu adımın başına Hacı demek için 20 milyarım gitti. Doğrudur, o adam etiket için gitmiş. Şimdi değerli dostlar, dert onun bunun değil, dert bizimdir. Dert cemaatin değil, hocanındır. Hocanın değil, müftünündür. İdarecinindir, amirindir. Yani dert bizim hepimizindir. Biz kalkıp da efendim sen bunu yapıyorsun demiyoruz. İnan ki toplum olarak hepimiz aynı düşüncede, aynı mantıkta yürüyoruz. Onun için oruç ayına geliriz, orucun kıymetini bilmeyiz. Hacca gideriz, haccın kıymetini bilmeyiz. Kur'an okuruz, onu bilmeyiz. İslam'ın içindeyiz, İslam'ın ne olduğunu, ne anlama geldiğini maalesef, maalesef bilmeyiz. Şair diyor ki, şol mahiler ki derya içreler, deryayı bilmezler. O balıklar ki denizin içindeler, denizin ne olduğunu bilmezler. O koca derya, koca deniz onun gözünde yoktur, sıfırdır. Yani hiçbir anlamı yok. Ne zaman balık deryanın, suyun kıymetini bilir, onun kuyruğundan tutup da dışarı çıkarttın mı, o anda suyun kıymetini bilir. Şimdi biz de İslam'ın içindeyiz ama İslam'ın ne olduğunu bilmiyoruz. Bildiğiniz geleneksel, kuru, klasik, atadan babadan duyma, efodan duyma, efendime söyleyeyim takvim yaprağından bilme, camide hocadan dinleme bir inancımız var. Hocadır, bilmedi, yanlış anlattı, bizim dilimize eyvah.
Takvimdir, yanlış yazmış bizim dinimize, eyvah. Hakikaten böyle. Yani o kadar çok kirli bilgi var ki inan insanları bir dinlesen ya dersin ya arkadaş siz uzaydan mı geldiniz? Böyle bir din yok zaten. Böyle bir İslam hiç yok. Böyle bir Allah hiç yok. Ya siz nereden getirdiniz bu kadar kirli bilgiyi? Millet yani o kadar çok bilgi, kirli bilgi üretiyor ki bazen bize geliyor adam mesela soru soruyor. Bazen tartışma oluyor. Hani diyorsun ki bu böyledir. Yok diyor öyle değil böyledir. Ona gidip gelip sana bir şey vermeye, ders vermeye nauzubillah. Vallahi ne Hristiyanlıkta var, ne Yahudilikte, ne İslam'da. Ama adam bunu öğrenmiş, din olarak algılamış. Yani geçenlerde biri gelmiş diyor ki Allah Hazreti Ebubekir'le konuşmuş. Allah Allah. Ulan kardeş bunu nereden getirdin? Yok öyledir. Şimdi ben diyorum ya konuşmamış. Hoca dinden çıkar. Ya Hazreti Ebubekir'le konuşmuş diyor adam. Artık sen bunun inancını, bunun mantığını, bunun zikrini, bunun fikrini değiştiremezsin. Kalıplaşmış. Hocaya mı itibar edecek, etmeyecek. Oruca mı itibar edecek? Vallahi bunu Kur'an'da da görse itibar etmeyecek. Niye? Kafaya yerleşmiş. Hazreti Ebubekir'le Allah konuşmuş. Ona şey vermiş. O adam Kur'an'da da görse, dese ki Allah Ebubekir'le görüşmemiş, onu da kabul etmeyecek. Çünkü zihnindeki doğruyu değiştirmek mümkün değil. Onun için değerli kardeşler, zor bir süreçteyiz. Önemli bir zaman dilimindeyiz. Ömrümüz su gibi akıp gidiyor. Bizi aldatan çok şey var. Hakikaten yani ben bugün bu yaşımda, bu durumumda kandırılmam diyemem. Vallahi gelirim ve caminin içinde kürsüde bile beni kandırırlar. Piyasa o kadar şey olmuş ki yani kime güveneceksin, ne yapacaksın? Yok ben işte profesörüm beni kandırmazlar. Yok ben müdürüm beni kandırmazlar. Ben imamım beni kandırmazlar. Ne profesörleri nice kandırıyorlar. Vallahi adam hiç bilmiyor arkadaş. Ya onu kandıran da ilkokul mezunu değil ha. Yani o kadar büyük şeytanlıklar var ki piyasada. Yani ben kandırılmam. Öyle bir dünya yok artık. O eskiden insanlar insanları koruyordu. Şimdi şeytanların aç kaldığı bir dönemdeyiz. Şeytan diyor ki ora bu insanlar diyor benim evimi yıktı. Benim işimi elimden aldı. İnsanı kandırmak benim işimdi, elimden aldılar. Dini bozmak benim işimdi, elimden aldılar. Düzenbazlık, hilekarlık benim işimdi, elimden aldılar. Ya bu insanoğlu benim yapacağım bütün işi yaptı, ben de aç kaldım. Ben insanın şerrinden Allah'a sığınıyorum derse şeytan haklıdır. Ama Cenab-ı Zülcelal Hazretleri şeytanı ve insanı yeryüzüne gönderirken, hani o anlaşmayı yaptırırken Şeytanın insandan daha güçlü olmadığını söylüyordu. Şeytan zayıf bir varlıktır. Hakikaten şeytan zayıf varlıktır ama insan güçlüdür. İnsan çok güçlüdür. İnsan şeytandan çok daha kabiliyetlidir. Zihnini, fikrini o yöne verdiğinde artık ortalık toz duman olur. Bugün çık piyasaya, bak bakayım neler dönüyor, neler var, seni neler neler kandırır, bunun bile farkına varmazsın. İşte biz Ramazan'da niye oruç tutarız? Orucu sadece mideye tutturanlar pide bayramı yapabilirler. Pide bayramı, pideyi gördüğü zaman bayram eder. Mesela biz akşama kadar aç kalıyoruz ya, iftar sofrasına oturduğumuz zaman çiçeklerimiz açıyor. Hele ekmek de sıcaksa, hani yemek de bizim istediğimiz gibi ise buna biz pide bayramı veya pide iftarı diyebiliriz. Abi bazen insanlar öyle yaparlar. Bir şeyin zevkine varmak için kendilerini ondan mahrum ederler. Mesela diyelim ki bir oruç değil, inançlı da değil. Der ki ben böyle bir 10 saat, 15 saat yemek yemeyeceğim ki 15 saat sonra yediğim yemeğin lezzetini alayım. Bazen 2 gün uyumayacağım. 2 gün uyumayacağım. 2 gün sonra böyle tam böyle gözlerim kapağı gidende uyuyacağım ki uykunun lezzetini alayım. Bazı insanlar böyledir. Yani böyle bir düşünce var. Şimdi biz eğer orucu sadece midemize tutturduysak iftarımızda bayram edebiliriz. Ama orucu kalbimize, zikrimize, gözümüze, gönlümüze, ilmimize, anlayışımıza, insanlığımıza, ahlakımıza tutturduysak o zaman bizim bayramımız kıyamette bayram olur. Akşam iftarla bitmez. Evet, iftarımızı yapacağız. Ramazandır. Hani insan istiyor biraz daha güzel bir şey olsun istiyor. Bu kusur değil. Ama her şey odursa, yani her şey iftardaki yemeğin kalitesine bağlamışsa işte o kusurdur. Bazen insan diyor ki efendim boğazdan bu geçerse oruç bozulur, şöyle etsen böyle bozulur, yan yatsan bozulur, ayağa kalksan bozulur gibi. Kardeş, orucu bozan şey şudur ki bir tek madde, insanlığı bozan ne varsa orucu da bozar. İnsanı bozan ne varsa orucu da bozar. Yani biz orucu zaten insanlığımızı korumak için tutuyoruz. Bu bedenin tuttuğu oruç yani ikinci, üçüncü sırada bir oruçtur. Sadece bedene oruç tutturmak o Ramazan'ın mahiyeti değil. Ruha orucu tanıttırmaktır. Rızkın sahibini tanıttırmaktır.
Bugün ben oruç tuttum. Efendim bir de yalan söyledim. Yalan insanlığı bozar mı? Bozar. Abi kusura bakma. Sen de oruç kalmadı. Ha, senin midenin orucu devam ediyor bak. Midede sorun yok. Boğazından bir şey gitmedi. Senin ruhunun, şahsiyetinin, kimliğinin, insanlığının, inancının orucu bozuldu. Ama miden hele oruç tutuyor. Hayırlı olsun. Hırsızlık ettim. İftira ettim. Gıybet ettim. Harama el uzattım. Efendime söyleyeyim, yapmamam gerekenleri yaptım. Dinimde olmayan şeyleri yaptım. İnsanlığımı, kişiliğimi, şahsiyetimi, dinimi, inancımı bozdum. Zarar verdim. Bunlar gittiyse oruç kalmaz kardeş. İnsanlığa zulüm yaptın. Dinine zarar verdin. Ahlakına zarar verdin. İnancını lekeledin. Senin tuttuğun oruç, oruç değil. Hani Yunus diyor ya, bir kez gönül kırdı isen bu kıldığın namaz değil gibi bir dizesi var. Bir tanesi dervişe diyor, derviş. Derviş diyor ki ben gideceğim derede abdest alacağım. Dereye gidiyor, dereden tam inerken suya orada bir kurbağa varmış, kurbağa atlıyor. Dolayısıyla yeri değişiyor. Diyor ki derviş, aldığın abdest ürküttüğün kurbağa değsin. Aldığın abdest ürküttüğün kurbağa değsin. Gittin abdest aldın, kurbağayı ürküttün. Geldin, bir de onu bunu kandırdın, vatandaşı ürküttün. Millet senin abdestine güvendi, namazına güvendi, bir de ona kazık attın. Kardeş, Allah rızası için sen namaz kılma. Allah rızası için abdest alma. Allah rızası için dinden görünme. Yani dinden görün, ondan sonra dine zulüm yap. De ki işte efendim eli abdestlidir, bilmem yüzü secdelidir falandır filandır. Bunlar lütfen namaz kılmasınlar bak. Hani biz diyoruz ya, ya namaz kılsın da nece olursa olsun. Lütfen. Lütfen. Şimdi ben tabağımı yıkayacağım da, ya tabağı yıka da istersen zifte batır çıkar, ister buraya çıkar. Kardeş zifte batırıp çıkaracaksan tabağı yıkıyorum deme. Önce ziften koru, daha sonra yıkamaya çalış. Şimdi bunu ben demiyorum ha. Şimdi ben diyeceksiniz hocam sen namaz kılanlara dedin ya bu tarzda namaz kılanlara dedin gelme, belki gelir ıslah olur. Cenab-ı Hak diyor ki feveylun lil musallin, veyl olsun, yazıklar olsun o namaz kılanlara ki, bak yazıklar olsun o namaz kılanlara ki kıldığı namaz namaz değil.
Kıldığı namazın farkında değil. Kıldığı namazla kendisini düzeltmemiş. Namazın ne olduğunu bilmiyor. Yani ot gelmiş, saman gidecek. Evet, namaz kılıyor, görünüyor ama boşu boşuna. Mahzuni Şerif diyor değil mi? Hak bir gönül verdi bana boşu boşuna. Haşa burada Allah'ın o gönüllü boşuna verdiği de Allah boşuna bir iş yapmış anlamında değil. Yani bana verdi de ben o yolun kervanı değilim. Bu gönülü yerinde kullanamadım. Boşu boşuna. Hani namaz kıldık, pisliği yaptık. Boşu boşuna. Oruç tuttuk, orucumuzu malzeme ettik. Boşu boşuna. Yani bu dünyaya geldik, adam olacaktık, olmadık, şeytanlık yaptık, insanlığımız boşu boşuna. Oruç tuttuk, orucun ne olduğunu bilmedik, hakkını vermedik, boşu boşuna. Yani evet, fiilde oruç tuttuk. Fiilde namaz da kıldık görüntüde ama icraatta bir şey yok. Şimdi tabiri caiz ise bizim yaptığımız her bir kulluk, her bir ibadet, her bir iyilik böyle zarfa konulur. Tabi bu teşbihtir. Ahmet öğlen namazını kıldı. Şöyle şöyle zarfa konulur, postaya verilir. Tabi bunlar açıldığında Ahmet gerçekten namaz kılmış. Ahmet'in dosyasına koyun bunu. Ama bir de var ki zarf gitti boş. Ahmet namaz kıldı. İnan ki Ahmet namaz kılarken ne yaptığını da bilmiyordu. Aklı başka yerdeydi. Ahmet namazı ele namazdan kurtulmak için camiye girişi çıkışı bir oldu. Yani öyle hızlı bir namaz kıldı ki dışarıda onu bekleyen şeyler vardı. Vallahi Ahmet'in namazını zarfa koyamadık. Evet, namaz kıldı ama kağıdı boştur. Gitti, Ahmet'ten zarf gelmiş ama boş. Bir yeri doldurmaz. Şimdi biz de genel olarak yani hepimiz kendimizden sorumluyuz evvela, birbirimizden sorumluyuz evvela. Yaptığımız iş dolu ise ne ala, boş işe ise yaptığımız iş, hani derler ya, havanda su dövmek. Adam biri havanda su dövüyor. Döv babam döv. 1000 sene havanda suyu dövsen zerre adım bir ileri gitmiş olmazsın. Su zaten dövülecek bir şey değil. Zaten havana girecek bir şey değil. Su zaten zerrelere ayrılmış bir varlıktır. Onun için bazı insanlar, Rabbim muhafaza eylesin, büyük konuşmayalım.
Kulluğunda, dindarlığında, mesleğinde, ilminde, görevinde havanda su döver. Bazı insan memur olur, dersin ki ya tamam bak devletin bir memurudur. Arkadaş keşke memur olmayaydı, milletin burnundan getirmeyeydi. <laughs> Ya memur olmuş ama ya resmen devlete yük. Ne kendisini değiştirmiş, ne faydalı olmuş. Tamam, devlet evet buna güzel bir maaş vermiş ama devletin de anasını ağlamış. Bu tür insanlar da var. Yeryüzüne vatandaş gelmiş, Allah'ın ekmeğini yemiş, suyunu içmiş, efendime söyleyeyim insan olarak görünmüş, atmosferin oksijenini kullanmış, güzel evlerde oturmuş, güzel arabalara binmiş ama hiçbir şeye yaramamış. Tam tersi dünyaya da zarar vermiş. Bu tür insanlar da gelip geçiyor. Ha, bütün ölçü nedir? Biz dinimizde biraz daha dürüst, biraz daha anlamlı. Yani bizim dinimizin içeriğinin farkına varıp da ona göre yaşayabilirsek ne ala. Yoksa vallahi yani bir dükkan açıp hiç iş yapmadan kapatmak çok büyük bir dert olur. Hani hiç dükkan açmazsın dersin abi ben dükkan açmadım böyle yani boş geldim boş gidiyorum ulan kim bana karışacak? Birisi der ki valla sana helal olsun. Sen erkek misin? Doğduğundan beri küfür ediyorsun ulan. Allah'ın arzını kabul etmedin. Hani Allah Resulü bazı kafirleri şey etmiş demiş. Hazaki kafir böyle olur. Mert olur. Münafıklık daha kötü. İslam'dan görünüyordu, İslam'ın kuyusunu kazıyordu. Ebu Cehil kılıcını çekmişti. Ben kafirim ulan seni kabul etmiyorum. Mertçe parasını veriyordu, emeğini veriyordu, canını tehlikeye koyuyordu. Hani bir bu var, bir de ya ne ondan ne bundan. Ne olduğu belli değil. Hani bir mesele vardı. Bir tane karga sürekli kilisenin üstündeki haçın üzerine affedersiniz pislermiş. Ya bir gün, 5 gün, 15 gün haç artık pislikten görünmeyecek. Papaz demiş ki ya demiş ben ne yapayım bu kargadan kurtulayım. Bir gün demiş ben buraya biraz şarap bırakayım. Hani kiliselerde ekmek arası şarap yerler. Öyle bir şey var. Şarap bırakayım. Bu gelir elbet o şarabı içer, bayılır ben yakalarım. Şarap bırakıyor. Bizim karga pisledikten sonra bakıyor orada şarap. Tabii su olarak düşünüyor, içiyor. Bayılıp düşüyor, papaz yakalıyor bunu. Ulan diyor sen Hristiyan olsan haça pislemezsin. Müslüman olsan şarap içmezsin. Yani ne olduğunu bir söyle. Şimdi bizim insanlığımız da böyle. Yani gerçekten Müslüman olsak arkadaş dürüst oluruz. Efendim Hristiyan olsan bir Hristiyanlık yap. Ulan kafir olsan kafirlik yap. Arkadaş bu nedir? Bu neyin nesidir? Yani öyle bir durumda ki bizim insanlığımız, bizim davramız, bizim çevremiz kime güveneceğimizi bilmiyoruz. Baba oğluna güvenmiyor. Oğul babaya güvenmiyor. Karı kocaya güvenmiyor. Yani hoca cemaate güvenmiyor. Cemaat hocaya güvenmiyor. Öğretmen öğrenciye, hasta doktora güvenemiyoruz. Öyle bir duruma gelmişiz. Adımı %99 Müslüman Türkiye. Geç onu. Geç onu. İnan ki o hakiki manada İslam %5. %5. Türkiye'de %5 hakiki manada İslam olsa bugün Türkiye şaha kalkardı. Evet, sözde, kimlikte, orada, burada bütün fahişeler, bütün tefeciler, bütün hırsızlar, bütün hortumcular doğuştan İslam kimliğine sahip. Bütün hurafeciler de doğuştan İslam kimliğine sahip. Adamın inancı yok ama yine İslam kimliğini taşıyor. Böyle olunca biz hepimiz sınıfta kalıyoruz. İşte değerli dostlar, dert bir değil, elvan elvan. Dert hepimizin. Akif diyor ki, Müslümanlık nerede? Bizden geçmiş insanlık bile. Alem aldatmaksa maksat, aldanan yok nafile. Kaç hakiki Müslüman gördüysem hep makberdedir. Müslümanlık bilmem ama belki de göklerdedir. Cenab-ı Hak Müslümanlığı indirdi, Kur'an'ı indirdi. Akif o dönemde diyor ha, yani hele hele insanlığın korunduğu, hele hele insanların olduğu bir dönemde diyor bunu. O bile bunu şiirleştiriyor. Gelmişiz günümüze, evet görüntüde, ekranda bir şeyler var ama içeriğimiz boş. Böyle olursa ne olur? Tuttuğumuz oruç bizi bu konuda düzeltmelidir. Kıldığımız namaz bizi bu yönde düzeltmelidir. Gittiğimiz hac bizi bu yönde düzeltmelidir. Kelime şehadetimiz bizi düzeltmelidir. Yani bizim şahsiyetimiz, kimliğimiz Allah'la barışık yaşamalıdır. İnsanlıkla barışık yaşamalıdır ki Güz geldiğinde hasatı elde edebilelim. Bugün adam sezon boyunca tarlaya gitmez, suyunu vermez, yan gelip yatar Ağustos böceği gibi. Ondan sonra güz geldiğinde gideceğim tarladan buğday biçeceğim. Kardeş, ne ektiysen onu biçersin. Ne ektiysen onu biçersin. Farklı bir şey ekme şansımız yok. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Allahu Teala'nın kesin vaadi şudur ki insan oğlu için ancak ve ancak çalışmasının karşılığı vardır. Başka hiçbir şey yoktur. Benim dedem müftüymüş, benim anam buymuş, benim babam buymuş diye hiç kimse nesebine güvenerek kendisini kurtaramayacak. Senin ikiz kardeşinin tuttuğu oruç sana fayda vermeyecek. Senin efendime söyleyeyim ailenin yaptığı iyilik veya neyse ibadet sana bir katma değer vermeyecek. Ve leyse lil insani illa ma sa'a. İnsanoğlu için ancak ancak <clears throat> yaptığının karşılığı vardır. İnsanoğlu ancak yaptıklarına göre, yani ne yaptıysa iyiliği de kendine olacak, kötülüğü de kendine olacak. Allah'ımız öyle bir Allah ki yaptığımız iyiliklere en az 10 katı iyilik verir, karşılık verir. Yine yaptığımız kötülüklere ancak kötülük kadar kötülük verir. Sen 10 lira çaldın, haram işledin, sen 10 liralık suç işledin. Ama 10 lira hayır verdin, en az 100 lira defterine yazılıyor. Üstünü biz bilemiyoruz. Bazen sınırsız da olabiliyor. Efendim, tuttuğumuz oruç bizi doğru kılabiliyorsa ne ala. Yok düzeltmiyorsa, bizi insanlığımıza yaklaştırmıyorsa, hele bir de oruç bizim için hoş bir fırsat ise, yani insanları sömürme için fırsat ise, o zaman biz orucun sırtına binmişiz, orucu kullanmışız. Oruç bize fayda vermediği gibi biz de oruca fayda vermemişiz. Kişinin en kötüsü odur ki kazancını ya mal ile yapar, <clears throat> kazancını aldığı malı, malın karşılığında yani dinini satar, ya şerefini satar, ya ırzını satar, ya onurunu satar, ya kişiliğini satar. Lanet olsun o mala ki anın sermayesi ya namus ya ırzdır ki onun diyor. O mala lanet olsun ki sen o malı kazanırken şahsiyetini sattın.
Dinini sattın, orucunu sattın, namazını sattın, kulluğunu sattın, kişiliğini sattın, kimliğini sattın. Bu tür insanlar yok mu? Var. Ramazan'da hiç oruç tutmadığı halde Ramazan dilencisi olur. Evde orucuz, yiyecek bir lokmamız yok. Halbuki oruç da değil. Yani efendim evde hastamız var, iftar tutmuş bir iftarlık. Aslında hasta da yok. Bir tane dilenci vardı, ilaç parası, ilaç parası, ilaç parası diyordu. Yani ilaç parası eskiden hatırlıydı Allah için. Zordu vermek. Dedim, elinde de reçete. Dedim bu reçeteye bir ver bakayım. Ya reçetenin anası ağlamış. Açılıp kapana kapana reçete artık yırtılmış. Tam 2 sene öncenin reçetesini adam almış. Başlamış dilenciliğe, 2 senedir ilaç parası topluyor. İşte bu tür kazanca da lanet olsun. Dini, imanı, inancı paraya çevirenlere de lanet olsun. Tuttuğu orucun farkına varmayan, kıldığı namazın farkına varmayan, dinini, inancını, şahsiyetini paraya çevirip de dünyalık metalara kazanan ve kendisini kaybeden kişilere yazıklar olsun. Rabbim hayrımızı, iyiliğimizi artırsın. Farkına varmamızı, şuurumuzu kullanmayı, bilinçli olmayı, dinimizi bilerek, sorgulayarak, tanışarak yaşamayı. Hani tanışmadan yaşanan bir din, din değil. Tanışacaksın, ne olduğunu bileceksin, sorgulayacaksın, kabul edeceksin, ondan sonra yaşayacaksın. Rabbim bize böyle kaliteli bir yaşam, kaliteli bir inanç müyesser kılsın inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.